Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden İş Analisti Dilek Dilaver. Bu videoda 9.0.43 setinde desteklenmiş olan e-arşiv fatura itiraz ve 2K/5K kapsamındaki belgelerin iptal işlemlerinin program tarafında nasıl gerçekleştiğinden bahsediyor olacağım.
Daha önceki sürümlerde desteklediğimiz e-arşiv faturalarının iptal işlemine ek olarak yeni sürümde e-arşiv faturalarının itiraz işlemleri de desteklenmiştir. İtiraz talebi satıcı ya da alıcı tarafından başlatılabilir. Başlatılan itiraz talebine GİB portal üzerinden onay ve red işlemleri verilebilir. E-arşiv faturası iptal edilmek istendiğinde iptal işleminin faturanın alıcıya tesliminden itibaren 8 gün içerisinde sistem üzerinden gerçekleşmesi gerekmekteydi. İtiraz talebi ise yine faturanın alıcıya ulaştıktan sonra 8 gün içerisinde noter aracılığıyla, taahhütlü mektupla, telgrafla ya da KEP yöntemlerinden biriyle yapılması gerekmektedir. İtiraz işleminin program içerisinde yapılabilmesi için kullanıcının admin olması ya da ilgili işlem için SSO üzerinden yetkilendirilmiş olması gerekmektedir. E-arşiv itiraz işlemlerinin program içerisinde yapılabilmesi için öncelikle e-arşiv uygulaması kullanılsın parametresinin işaretli olması ve e-arşiv lisansına sahip olunması gerekmektedir. E-arşiv uygulaması açık olduğunda e-arşiv giden kutusu ekranından oluşturmuş olduğunuz bütün e-arşiv faturalarınızı izleyebileceksiniz. Bu ekran üzerinde hangi belge için bir itiraz işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız ilgili belge satırına gelip sağ klik yaptığınız zaman e-arşiv itiraz faturası oluştur seçeneği karşınıza geliyor olacaktır. Bu seçeneğin karşınıza gelmesi için öncelikle bu faturanın daha önceden iptal edilmemiş olması ve faturanın da GİB tarafında herhangi bir hata kodu almamış olması gerekmektedir. İlgili belge için itiraz faturası oluşur dediğimiz zaman açılan ekranda itiraza konu olacak olan belgenin tarihini ve belge numarasını görebileceksiniz. Bu belgenin itiraz kaydını hangi yöntemle oluşturacağınızı itiraz yöntemi bölümünden belirleyebilirsiniz. Bunlar KEP, noter, telgraf ya da taahhütlü mektup şeklinde 4 farklı seçeneğe göre yapılabilir. Açıklama kısmında ise bu faturayı hangi sebeple itiraz ediyorsunuz bunu belirliyor olmanız gerekmektedir. Bir açıklama giriş yapacak olursak faturayı itiraz edilmiştir.
İlgili faturanın itiraz işlemlerinin yöntemini ve açıklamasını girdikten sonra tamam tuşuna bastığınız takdirde sistem bu belge için itiraz talebini oluşturacaktır. Ve giden kutusu ekranında ilgili belge için tipi itiraz olan yeni bir kayıt satırı karşınıza gelecektir. Bu belgeyi ve itiraz edilen talebi dilerseniz e-logo tarafında da görebilirsiniz. Bunun için e-logo kısmına geçecek olursak, göndermiş olduğumuz henüz itiraz talebi oluşturmamış belgemiz için e-logo tarafında e-arşiv 22 numaralı belgenin henüz burada bir itiraz tarihi ve itiraz durumu da hayır olarak görülmekte. Buraya sayfayı yenilediğimiz takdirde az önceki itiraz talebinin yine e-logo üzerine düşmüş olduğunu görebileceksiniz. Ekranda durumu itiraz ve itiraz tarihinde hangi tarih olduğuna dair sistem otomatikman bilginizi oluşturacaktır. Aynı zamanda fatura detayına geldiğinizde de yine e-logo tarafında iptal edilen bu faturanın, itiraz edilen bu faturanın açıklama kısmı ve hangi yöntemle itiraz edildiği bilgisini görebilirsiniz. Bu faturalar e-logo tarafından GİB'e raporlanarak itiraz talebi GİB tarafında oluşturulacaktır. Alıcı ilgili itirazı kabul edebilir ya da reddedebilir. Yine bunun takibini GİB portal üzerinden gerçekleştirebiliyor olacaksınız. İtirazı oluşturmuş bir belgenin dizaynına, görseline baktığınız zaman da yine e-belge görüntüleme ekranında itiraz türünde bir açıklama göreceksiniz. Bu itiraz edilen belgelerde otomatikman itiraz, iptal edilen belgelerde ise otomatikman iptal şeklinde bir uyarı olarak karşımıza gelmektedir. 2K/5K kapsamındaki GİB e-arşiv belgelerin iptal edilebilmesi yine bu sürümle beraber desteklenmiştir. E-arşiv parametrelerinde GİB e-arşiv uygulaması kullanılsın parametresi işaretli ise e-arşiv giden kutusunda bu 2K/5K kapsamında gönderimi gerçekleştirmiş olan belgelerin iptal işlemleri yapılabilecektir. Bunun için giden kutusu ekranına gittiğimiz zaman 2K/5K kapsamında iletilmiş olan e-arşiv faturalarını izleyebileceksiniz. Burada iptal işlemi yapılmak istenen GİB'e gönderilmiş ve başarılı durumda olan fatura kayıtları için sağ klikte e-arşiv iptal faturası oluştur seçeneği karşınıza geliyor olacaktır. Bu seçeneğe tıkladığınız takdirde sistem otomatikman giden kutusunda ilgili faturanın iptal kaydına dair yeni bir satır oluşturacaktır ve cevap açıklamasında da iptal aşamasında bilgisi yer alıyor olacaktır.
Gönderimi yapılmış ve daha sonrasında iptal edilmiş olan bu fatura kaydına yine e-logo tarafında erişebiliyor olacaksınız. E-logo tarafında ilgili fatura için bir iptal işlemi yapıldıysa iptal itiraz durumunda iptal ve detayları kısmında da iptal aşamasında olduğu ve ne zaman iptal edildiğine dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ilgili faturanın detaylarına da gelindiğinde GİB'e iletilme tarihi, iptalin ne zaman gerçekleştiği gibi detay bilgileri de yine e-logo üzerinden erişebilirsiniz. İptal edilen bu fatura için program içerisinde yer alan satış faturasının silinmesi de isteniyorsa ilgili iptal satırına gelip sağ klik yapıldığında satış faturasını sil seçeneğiyle faturanın programdan silinmesi sağlanabilir. Bu seçenek işaretlendiği takdirde karşınıza bir uyarı gelecektir. Eğer şu belgesine ait satış faturası silinecektir, emin misiniz? Buna evet dendiğinde ilgili satış faturası Netsis'ten siliniyor olacaktır. Fatura silme işlemi gerçekleştikten sonra ilgili belge için tekrardan bir fatura oluşturmak istediğinizde ise bu sefer sistem ilgili faturayı oluşturmanızı engelleyecektir. Çünkü bu kullanılmış bir e-arşiv numarası olduğu için bu numaraya ait bir kayıt bulunduğuna dair size uyarı vererek bu numaranın tekrar kullanılmasını engelleyecektir. Yapılan bu geliştirmelerle beraber artık e-arşiv faturalarınıza itiraz edebilir, 2K 5K kapsamındaki e-arşiv belgelerinizi iptal edebilirsiniz. Teşekkürler.